Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu şekilde başlangıcımı yaptım arkadaşlar. Halamgil amcamgil kapıya baksınlar istedim. Şöyle kapımızı yeniledik. Yenileyip de sürgülü kapı yaptık arkadaşlar. Ee, üç taneydi şu bölmelerden. Bir tane de fazladan oldu. Biraz da dışarıya aldık kapıyı. Çünkü sürekli araba geldiği için hani malzeme almaya geliyorlar işçiler. Aç kapat, aç kapat, kapı çaplandı. Ne açılıyor ne kapanıyor. O yüzden biz de Gökhan yazdan beri söyleyip duruyordu sürgülü yapalım diye de babam boş ver oğlum diyordu. Baktı gördü olacak gibi değil. Kapı da iyice çaplanınca bu şekilde kapımızı yaptırdık arkadaşlar. Aynı kapımız sadece ek yapıldı. Bir de altına sürgü yapıldı. Şöyle göstereyim sizlere. Güzel oldu. Valla görünen işin kötüsü olmuyor arkadaşlar. Şöyle güzelce. Şöyle kalktırdık mı güzelce gidiyor. Evet. Şurayı şöyle göstereyim sizlere. Gökhan inşaat işiyle uğraştığı için bazen beton falan kalıyor, artıyor. Artan betonları da bu şekilde buraya döktük arkadaşlar. Şuradan başladık. Ayağımızın altı çamurdan kurtuldu. Böyle sürekli çıktıkça diğer taraflara da dökmeyi düşünüyor. Bakalım artık. Gördüğünüz gibi bu şekilde şurayı şöyle hep e, betonladık. Güzelce oldu. Şöyle zaten kömürümüzü neyimi aldık arkadaşlar şu şekilde. Merdivenle balkonu yeniledik bu sene. Buralarla uğraşıyor işte. Şurayı yaptıracağım. Geçen bir akıl verdi arkadaşlar. Her şeyimizi buraya koyduk ya. Şuraya hemen pirket aldım zaten gördüğünüz gibi. İki sıra pirket yaptıracağım. Düşmeyelim, kaymayalım kışın diye. Şöyle uzaklaştırayım isterseniz biraz. Evet. Burası kaldı. Buraya da beton getirim diyor Gökhan da burası çukur, beton atsak olan su burada birikir kalır. O yüzden de önce diyorum ben de altına bir çakıl gibi bir şeyler getirelim. Ondan sonra da buyur baba. Ondan sonra beton atalım diyorum. Şu şekilde şöyle şurayı göstereyim. Sobamızı, sobamı kuracağım arkadaşlar. Yukarının sobasını kurdum. Aşağı kaldı. Bizim buraya doğalgaz gelmedi daha. Bugün sobamızı kuracak sizinle beraber. Şöyle çıkardım, silinecek. Halamgilin motorunu yıkayıp üstünü güzelce örteceğim. Şu şekilde şurada koşu bandı var arkadaşlar. Koşu bandı aldım. Diyete başladım, sormayın. Bir aydır diyetteyim. dört kilo gitti. Şöyle Gülizar'a bir motor aldık. Diğer turuncu motorumuzu sattık arkadaşlar. O üç tekerliydi. Yine ondan alacaktık da Gülizar bundan istedi. Babası da bu şekilde bundan motor aldı.
Bahçemiz bayağı temizlendi. iki üç gün oluyor. Biberleri topladım. Hepsini söktüm arkadaşlar. Bir kışlıklar kaldı. Gördüğünüz gibi pırasamız kaldı. Şurada da çıtlığımız var. Çıtlık duracak.
Naylon buraya yetişecek mi ama?
Bence yetişir gibime geliyor babaya. Buraya sera yaptı arkadaşlar. Babam yaptı sağ olsun. Söyledim babama. Baba sera yapalım diye. Şuraya hemen sarımsağımı ektim arkadaşlar. Buraya da roka ektim. Şöyle. Kenarda ya rokayı sökmezik. Yerik bahara kadar. Allah nasip ederse inşallah. Buraya da ne ektim derseniz şöyle yakından göstereyim. Küçük fındık turp ektim. Tere ektim arkadaşlar. Hemen çıktı. üç dört gün içinde babam suladı sürekli. Bir de marul ektim. Üçünü bir karıştırdım. Tereyle turp çıktı. Marul daha çıkmadı. Zaten bunlar çabuk çıkıyor. Şuraya da soğan soktum. Şu kenara da komple. Bayağı soğanlar da baş gösteriyor. Yeşil yeşil olmaya başlamış. Şimdi seramızın üstünü kapatacak arkadaşlar. Güzelce kapatıp ondan sonra kışın kısmet olursa yiyecek. Şu şekilde göstereyim sizlere. Asmamızı bu şekilde güzelce yeniledik. Vallahi bu şekilde uğraşıyor arkadaşlar. Annem rahmetli çok isterdi sera yapalım sera yapalım diye. Kısmet olmadı. Çünkü şu yanı bahçeydi önceden. Burası bahçeydi. Buranın toprağı da hiç verimli olmadı. Maşallah burası iyiydi bu sene. Yeni toprak tabii ki her zaman için iyi olur. Getir de burada açalım baba. Burada açalım, getir de. Ben tripodumu güzelce ayarlayayım arkadaşlar. Seramızı beraber kapatalım. Öğlene kadar saat on bir buçuğa kadar ne yapabilirsem işçilere yemeğe geçeceğim. Bugün kolaya kaçacağım. Melemen yapacağım işçilere. O yüzden sıramızı kapatalım da işçiler gelince de sobamızı kurarız.
Seramızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Güzelce kapattık. Öbür laylon olmadı. Ben de gittim tekrardan laylon aldım geldim. sekiz metreye üç metre olaraktan laylonumuzu aldım geldim. Bu şekilde güzelce kapattık arkadaşlar. İnşallah olursa yiyecek. Az bir şey şurası açık. Orayı şimdi babam fiskiye takacak içini sulamak için. Hani sürekli aç kapa yapmayalım diye. Ondan uğraşıyor şimdi. Fiskiyesini de yaptıktan sonra oranın toprağıyla şey oranın ağzını da kapatacak. Şuradaki toprakları şu kenarına hep attık. Daha duruyor. Biraz daha atacağım ben birazdan. Vallahi bu şekilde yapıyor bakalım.
Nereden giriyor? Rüzgar giriyor.
Rüzgar buradan giriyor. Kapatmadık ya daha orayı. Çok yüksek yapma değil mi?
Ne?
Yüksek yapma.
Ha bu gömülecek. Ha şuraya da gömülecek.
Tamam. Hortumu da tak ucuna.
Eee, sıcak.
<laughs> Yer sıcak olacak. <laughs> İçerisi çok sıcak diyor arkadaşlar. Babam burada güneş var ya direkt içeriye etki yapıyor. İnşallah büyür yerik. Aslında biraz da şey saçsaydım içine roka. O hiç aklıma gelmedi. Onu ayrı tarafa ektim. O kalacak. Onu baharın yiyecek anca. Şimdi kışın yenmez. Gerçi rokaya bir şey olmuyor. Soğuk almıyor diyorlar da. Bakalım bakalım. Şu şekilde babam içeriye girdi.
Bir ortamına sana.
Al. Pari nasıl içerisi niye böyle hemen ısınmış?
<laughs>
Baba biraz daha batır demiri. Demiri biraz daha bastır.
Yok yok yeter.
Kaçta bir suyu açın bakalım.
Allah ben bilmiyorum.
Hadi bakalım. Gerçekten arkadaşlar içerisi felaket sıcak. Hemen terledim. Aynı sauna gibi olmuş vallahi.
Oldu mu? Bakayım. İyi güzel baba.
İyi.
Bu niye böyle oldu? Şarjım mı bitiyor?
Azıcık çok açarız. İyi tut bakın.
Tamam. Bari tabura geliyor. Tabura geliyor. Az aç az az. Ha böyle olacak. Yeter yeter, iyi güzel oldu.
Şöyle topla ha.
Tamam mı? Orası açılmaz mı sonra?
Ne?
Şura açılmaz mı? Bu şekilde seramızı yaptık arkadaşlar. Çevir de yağlayayım. Ben burayı belli mi? Yine de buralara da vururum ben. Getir sen.
Ses ol.
Görünmüyorum ya.
Tamam ses ol.
Şu yandan al, ha oradan al.
Kesin orada yüzüyordur.
Arkadaşlar seramızı yaptık, bitirdik. Bacamızı yapacak bugün de. Tutuyor bizim aşağı odamız. Ee, Gökhan girişten gelsin çimento yapıp şu bacayı biraz daha yükseltecek. Şuralara da çamur yap yok ya. Delik tırsık varsa şuraya atabilir miyim? Kalbine ne bir şey olur anam.
Kaç bakalım geri kaç.
Büyük babam oraya çıksaydı sen atsaydın. Çok kuru yapmışsın bence.
Ha, pis kokuyor ya bu toprakta. Burada değil bu. Burayı dur yap.
Yap bir şey olmaz ya.
At.
<laughs>
Ha diyordu daha yeni de güzel.
Ne diyorsun?
Çamur çamur değil ki.
Hiç çamur yapmamış ki, aynı şu kum gibi.
Bütün yaptım. Zaten toprağın kendi kum. Toprak kum mu toprak? Ben neydi?
Kaç geliyor bir daha.
Yukarı yukarı.
Bura mı? Tamam abi.
Ha ora ora.
Ertem bir çamur.
Niye?
Vur vur yukarı yukarıya vur.
Öbür elinden vursana, niye sol elinden vuruyorsun ya sen de?
Vallahi vuruyorum da dokunuyor anam. Bak bak bak.
Sol elinden vuruyorsun.
Ah. Bak bak.
Al durdu. <laughs> Elinden de bastır da otursun tam yerine.
At bakalım baba. Ben de koyar sert yaptı da dursun diye.
Çabuk daha çabuk durur.
Hani oralarda neden deli olsun? Kapat sen, sen şu ağacın olduğu yeri kapat. Hap- Büyük baba, siz onu kapatmak yerine şu orayı da kapatsanıza.
Orası bir şey değil. Orası çatı sadece, çatının içi.
Vallahi hiç olmuyor.
Ha, iyi tuttu görüyor musun gayrı bak.
Ne tutacak? Düşüyor daha işte.
Yukarıda yaptın mı yukarıda?
Yaptım işte benim. Heh. Vallahi bu toprak kumlu olduğundan olmuyor. Yağlı toprak değil. Bak.
Hiç mi toprak?